İkinci gün ödev videomuzun part 2'sindeyiz arkadaşlar. İkinci gün testine bakıyoruz. Yukarıda verilen ABC üçgenine göre hangisinin yanlış olduğunu soruyor. A, B artı C'den küçük olmalı diyor. Evet, A kendisi dışında kalan diğer iki kenarın toplamından ne olmak zorunda? Küçük olmak zorunda. Yani bu öncülümüz ne olmuş oldu? Doğru olmuş oldu. İkincisine bakıyorum B şıkkına. A artı C büyük olmalı diyor. B'den yine aynı şeyi ifade ediyor aslında. Doğru. Üçüncü şıkka bakıyorum. A eksi B, B artı C'den büyük olmalı diyor. Şimdi böyle bir şey mümkün olabileceği bir durum var mı? Bir bakalım. B'yi aldım karşıya attım artı B olarak. C'yi aldım karşıya attım eksi C olarak. A eksi C büyüktür. İki tane B'den mi geldi? Farkları nasıl kenardan büyük olabilir? Olamaz. Yani cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Devam ediyorum arkadaşlar. Tabloda verilen ABC değerlerinden hangileriyle bir üçgen çizilebilir? 3 artı 4 7 yaptı. Farklarından toplamlarından küçük. Farklarını aldım 1 oldu. Birden de büyük. Birinciyle olabilir o zaman. 4 artı 9 13 yaptı. 14 13'ten büyük olmadı. 17 yaptı toplamları 15 17'den küçük olabilir. Bu durumda cevabımız kim olmuş oldu? 1 3 olmuş oldu. Üçüncü soruya bakıyorum. Aşağıda verilenlere göre A'nın alabileceği değerler aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Diyorum ki A'nın alabileceği değer aralığı A küçük olmalı toplamlarından yani 12'den, farklarından da büyük olmalı. Kim gelmiş oldu? B şıkkı gelmiş oldu. Devam ediyorum arkadaşlar. Aşağıdaki yukarıdaki ABC üçgenine göre AC kenarının alabileceği en küçük tam sayı değeri. En küçük tam sayı değeri değer aralığını bir bulalım. Farklarını aldım 3, toplamlarını aldım 21. Kim olabilir en küçük? 4 olabilir. X'in alabileceği en büyük tam sayı değerini soruyor. X'i araya aldık yine. Toplamları kaç olmuş oldu? 30. Farkları kaç olmuş oldu arkadaşlar? 4. En büyük tam sayı değeri dediği için büyükten küçüğünü aldım. Kim oldu? 29. KLM üçgenine göre LM kenarı kaç farklı tam sayı değeri alabilir diyor. Burası x olsun. X küçüktür. 16 ile 4 aralığında kimleri alabilir? Buradaki bütün sayıları farklarını aldım. 12, 1 çıkardım. Kim olmuş oldu? 11 tane sayı olmuş oldu. Çeşit kenar üçgen olduğuna göre yine neyi yakaladık? Çeşit kenarı yakaladık. O zaman 8 ve 10'u almaması gerekiyor. Diyorum ki x'in değer aralığını bir bulalım. 18 ile 2 arasında. Ama burada 8'i ve kimi alamaz? 10'u alamaz. Kaç tane sayı var burada? 15 tane. 18 eksi 2'den 16. 1 çıkardık. 15. 2 de buradaki sayıları alamayacağı için kim olmuş oldu? 13 olmuş oldu arkadaşlar. Var mı sıkıntı? Güzel. Devam ediyorum. 8. sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Yukarıda verilen ABC üçgeninin x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamının kaç olduğunu soruyor. X'i araya aldım. Kim olmuş oldu? 13 ile 3 aralığında olmuş oldu. Bu aralıkta kimleri alabilir? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve kimi aldı? 12. Kaç tane sayı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ortadaki sayı kim arkadaşlar? 8. Ortadaki terimle neyi çarpıyorum? Kaç terim varsa onu çarpıyorum. Toplamlarını buluyorum. 72 tane.
Yukarıda verilen PRS üçgenine göre RS kenarının alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerleri toplamından bahsediyor. Diyorum ki x olsun. Burası x ise 26 ile kaç aralığında 4. Kim alabilir en küçük? 5. Kim alabilir en büyük? 25. Topladım. Kim aldı? 30 almış oldu. Yukarıdaki şekilde verilenlere göre DB'nin en büyük tam sayı değerinin kaç olduğunu soruyor. Topladım. Burası x oldu. DB'nin x'in şuradaki üçgene ve şuradaki üçgene göre bakıyorum. 16 ile 2 arasında. X 23 ile kaç arasında oldu? 3 arasında. Bu aralıktaki alabileceği tam sayı değerlerine bakıyorum arkadaşlar. Küçüklerin büyüğü 3 küçüktür x. Büyüklerinde kimi? Küçüğü kim olmuş oldu? 16. 16'dan küçük kimi alabilir arkadaşlar? 15. En büyük tam sayı değeri. Şekildeki ABC üçgenin çevresi bir tam sayı olduğuna göre en az kaç santimetredir diyor. Diyorum ki burada çevresi tam sayı olacak. Burası A olsun, burası B olsun. A artı B artı 14 müdür benim çevrem? Ben neyi biliyorum? A artı B'nin 14'ten büyük olması gerektiğini biliyorum. Ben her tarafa 14 eklersem neyi yakalarım? Aradığım ifadeyi yakalarım. Yani ne olmuş olur? A artı B artı 14 büyüktür 14 artı 14'ten kim olmuş oldu? 28. 28'den büyük en küçük kim olabilir arkadaşlar? 29 olabilir. 12. soruyla devam ediyorum. Yukarıdaki şekilde verilenlere göre x'in alabileceği tam sayı değerleri toplamının kaç olduğunu soruyor. Bakıyorum arkadaşlar. X'i araya aldık yine. 8 ile 4 arasında oldu. Buradaki üçgen için, buradaki üçgen için bakıyorum. Toplamları 12, farkları 2. Küçükler içerisinde büyük olanı aldım 4. Büyükler içerisinde de küçük olanı aldım 8. Tam sayı değerlerinin nesini soruyordu? Toplamını. Kim var? 5 var, 6 var, 7 var. 6 kere 3'ten de kim gelmiş oldu arkadaşlar? 18 gelmiş oldu. Buradaki soruya bakıyorum. Şıkların hatalı olduğunu düşünüyorum bu soruda. Yukarıdaki şekilde verilenlere göre BC'nin en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı. Buraya x diyorum arkadaşlar. X'i aşağıdaki küçük üçgen için ve bir de şekildeki büyük üçgen için bakıyorum. Küçük üçgen için toplamları 7, farkları 1 olmuş oldu. Büyük üçgen için baktığım zaman toplamları 23, farkları da kaç olmuş oldu? 3. Küçüklerin içerisinde büyük olanı aldım. Büyüklerin içerisinde de kimi almış oldum? Küçük olanı almış oldum. X'i yazdık. Küçüktür 7. 7'den küçük kim aldı? 6. 3'ten büyük kim aldı? 4. Cevabın kim olması gerekiyor normal şartlarda? 10 olması gerekiyor. Bakalım ABC üçgeninde x kaç farklı tam sayı değeri alabilir diye soruyor bana. Şimdi burada eşitsizlik oluşturacağım. Kimi araya alalım arkadaşlar bu eşitsizliği oluştururken? X artı 2'yi alalım. X artı 2 küçüktür. 2 toplamları 2x artı 4x'ten kaç olmuş oldu arkadaşlar? 6x artı eksi 4 artı 4'ten 0 olmuş oldu değil mi? Yani direkt 6x olmuş oldu. Küçüktür diyorum. Farklarını aldığım zaman 4x eksi 4'ten çıkardığımda 2x eksi 8 mi olmuş oldu? Şimdi bu eşitsizliği şöyle ikili grupluyorum. Bir böyle alacağım, bir de böyle alacağım. Diyorum ki 2x eksi 8 küçüktür x artı 2 ise x'i buraya attım eksi x olarak. 2x'ten x çıktı, x küçüktür eksi 8'i buraya attım artı 8 olarak 2 artı 8'den 10 olmuş oldu. Yani x küçüktür kim oldu? 10.
Şimdi şuradakine göre yapıyorum. Yani x artı 2 küçüktür 6x diyorum. X aldım karşıya attım. Eksi x olarak 2 küçüktür kim oldu? 5x olmuş oldu. Bu durumda x ne olmuş oldu? 2 bölü 5 olmuş oldu. Bunun hemen aralığını oluşturuyorum. Eşitsizlikleri birleştiriyorum. X 10'dan küçük. Aynı zamanda da 2 bölü 5'ten ne olmalı? Büyük olmalı. Kim olabilir burada? 2 bölü 5'ten büyük 1 olabilir. Tam sayı dediği için 2 olabilir. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 olabilir. Kaç farklı tam sayı değeri alabildi arkadaşlar? 9 farklı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane farklı tam sayı değeri alabilmiş oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.